Herkese merhaba, ben Cihan. Bugün yepyeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün Stanley'in Adventure serisi bir litrelik termosu. Tüm videolarımda olduğu gibi bu ürünü de yakından inceleyeceğiz ama öncesinde size bazı bilgiler vermek istiyorum. Üzerinde yirmi dört saat sıcak, yirmi dört saat soğuk ve beş güne kadar buzlu muhafaza edebildiği yazıyor. Ürün paslanmaz çelikten üretilmiş ve yedi yüz otuz gram ağırlığa sahip. Şimdi bu ürünü yakından inceleyeceğiz ama daha da önemlisi sıcaklık testi yapacağız. Üzerinde yirmi dört saate kadar sıcak muhafaza edebildiğini yazdığını söylemiştim. Biz de bunu test edeceğiz. Her sekiz saat arayla içinden sıcak su alacağım ve suyun sıcaklıklarını size ufak bir termometre yardımıyla göstereceğim. Ve yirmi dört saatin sonunda gerçekten elimizde sıcak bir su kalıyor mu? Bunu birlikte göreceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden ürünü yakından inceleyelim. Evet, termosu şöyle bir yakından inceleyelim. Biraz önce de bahsetmiştim. Üzerinde yirmi dört saate kadar sıcak, yirmi dört saate kadar soğuk ve beş güne kadar buzlu muhafaza edebildiği yazıyor. Şimdi bu kağıda artık ihtiyacımız kalmadı. Bunu kenara alalım. Şöyle bir yakından göstereyim size. Paslanmaz çelikten üretildiğini söylemiştim. Yeşil renge sahip ve şık bir termos. Kapağını açalım ve içine bakalım. Bu kapağı aynı zamanda bardak olarak kullanabiliyorsunuz. Böyle küçük bir ayrıntı. Vakumlu bir termos bu sayede daha uzun sürede muhafaza sağlayabiliyor. Kapağını bir açalım. Bunu da kenara alalım. Şurayı görüyorsunuz. Burası da contalı. Evet. Ürünün içini şöyle göstereyim size. bir litrelik bir hacmi olduğundan bahsetmiştim. Ürünün içi de bu şekilde. Şimdi vakit kaybetmeden sıcaklık testine başlayalım. Şimdi kaynadıktan sonra suyun içine termometremizi koyalım ve ağzını kapatmadan önceki sıcaklığına birlikte bakalım. Evet, doksan iki derecede kaldı. Şimdi hemen ağzını kapatıyorum. doksan iki buçuk diyorum. doksan iki buçuk derece. Ağzını sıkıca kapatalım.
Evet, termosumuza sıcak suyumuzu koyduk. Toplamda yirmi dört saat sürecek bir sıcaklık testi yapacağız. Her sekiz saat, e, arayla içinden sıcak su alacağım ve gıda termometremle suyun sıcaklığına bakacağız. Gerçekten üzerinde yazdığı gibi yirmi dört saat suyu sıcak tutabiliyor mu? Bunu birlikte göreceğiz. Bu arada şu an tamamen dolu ve görmüş olduğunuz gibi şunu da hatta açayım. Bir su sızıntısı falan yok. Bunu da belirteyim. O zaman sekiz saat sonra görüşmek üzere. sekiz saat aradan sonra tekrar merhaba. Birazdan suyun sıcaklığına bakacağız. Ama öncesinde şunu hatırlatmak istiyorum. Termos odada duruyor. Yani oda sıcaklığında. Dışarıda bir yerlerde olsanız belki bu sonuç biraz daha farklı çıkabilir. Bunu da belirteyim. Şimdi termosun kendi bardağına suyu koyalım ve sıcaklığını ölçelim. Termosun kapağını komple açmayacağım. Çünkü ısı kaybına neden olacaktır. Zaten şu üzerinde görmüş olduğunuz ok işaretleri termosun kapağında bulunan kanalları gösteriyor. Yani suyu buradan akıtacağı anlamında. Şimdi suyu koyalım. Tekrar kapatıyorum ağzını. Termometremizi açalım. elli üç, elli beş, altmış, altmış yediye çıktı. yetmiş derece. Evet, yetmiş derecede kaldı. İlk ölçtüğüm termosa ilk su koyduğumda suyun sıcaklığı doksan iki dereceydi. Üzerinden sekiz saat geçmesine rağmen sıcaklık hala yetmiş derece. Yani sadece on iki derecelik bir ısı kaybı olmuş. Gerçekten çok iyi. Şimdi sekiz saat sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar merhaba. Bir sekiz saati daha geride bıraktık. Şu an on altıncı saatimizdeyiz. on altı saat sonunda suyun sıcaklığı ne kadar? Şimdi bunu birlikte göreceğiz. Termosumuzu açalım. Evet, hala buhar çıkıyor. Ağzını sıkıca kapatalım. Ve bunu kenara alalım. Termometremizi açıyoruz. kırk altı, elli, elli üç, altmış dereceye geçecek mi? Evet, şu an altmış derece.
altmış iki dereceyi geçmeyecek muhtemelen. Evet, altmış iki buçuk derecede su hala kaynar diyebileceğimiz seviyede. Görmüş olduğunuz gibi altmış iki buçuk derece. on altı saatin sonunda su altmış iki buçuk derece. Gerçekten çok iyi. Şimdi sekiz saat sonra tekrar bir test yapacağız ve böylelikle yirmi dört saati tamamlamış olacağız. sekiz saat sonra tekrar görüşmek üzere. sekiz saat aradan sonra tekrar merhaba. Testimizin son aşamasındayız. yirmi dört saati geride bırak. Termosun üzerinde de yazdığı gibi suyu, yani sıcak suyu yirmi dört saat muhafaza edebilmiş mi? Şimdi bunu birlikte göreceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden bardağımıza suyu dolduralım ve suyun sıcaklığına bakalım. Termosumuzu açalım. Hala buharlar çıkmaya devam ediyor. Evet, termometremizi açalım. Bakalım yirmi dört saat aradan sonra suyun sıcaklığı ne kadar? kırk dereceyi geçti. Ve elli dereceyi geçti. Hala devam ediyor. Evet, elli ikiyi geçemeyecek muhtemelen. Evet, elli iki nokta iki, üç. yirmi dört saat aradan sonra suyun sıcaklığı elli iki nokta dört dereceyi gördü. Termosa ilk suyu koyduğumda doksan iki dereceydi ve kırk da-, yirmi dört saatte kırk derecelik bir ısı kaybına uğramış. yirmi dört saat çok uzun bir süre ama termosun performansı gerçekten çok iyi. Evet, bir inceleme videosunun daha sonuna geldik. Siz hangi termosu tercih ederdiniz? Bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.